Hazreti Peygamber'in İzinde. Yazarlar Ahmet Önkal, Adem Apak, Bünyamin Erul. Seslendiren Hatice Şule Yılmaz. Efendimiz'den bize Hazreti Peygamber'in mirası. Size iki şey bırakıyorum. Bunlara sımsıkı sarılırsanız asla dalalete düşmezsiniz. Allah'ın kitabı ve peygamberinin sünneti. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Onunla beraber olanlar inkarcılara karşı çetin, birbirlerine karşı da merhametlidirler. Onların rükû ve secde halinde Allah'tan lütuf ve hoşnutluk istediklerini görürsün. Onların secde eseri olan alametleri yüzlerindedir. İşte bu onların Tevrat'ta ve İncil'de anlatılan durumlarıdır. Onlar filizini çıkarmış, onu kuvvetlendirmiş, kalınlaşmış, gövdesi üzerine dikilmiş, ziraatçıların hoşuna giden bir ekin gibidirler. Allah kendileri sebebiyle inkarcıları öfkelendirmek için onları böyle sağlam ve dirençli kılar. Allah içlerinden iman edip salih amel işleyenlere bir bağışlama ve büyük bir mükafat vaat etmiştir. Peygamber Efendimizin vefatının ardından bıraktığı mirası iki ana başlık altında incelemek mümkündür. 1. Maddi mirası, 2. Manevi mirası. Şimdi bunları kısaca ele alalım. Maddi mirası. Bilindiği gibi Peygamber Efendimiz son derece sade bir hayat yaşamış, elde ettiği bütün maddi imkanları en kısa ifadesiyle Allah yolunda harcamıştı. Eline geçen 3-5 dirhemi veya bir salkım hurmayı hemen ihtiyaç sahiplerine dağıtır, Ashab-ı Suffe'ye gönderirdi. Ölümünden kısa bir süre önce şiddetli ağrı çekerken birden yanında 7 dirhem kaldığını hatırlamış, bununla Allah'ın huzuruna çıkmaktan haya edeceğini söyleyerek bunun hemen tasadduk edilmesini emretmişti. Hazreti Ayşe validemizden nakledildiği üzere bazen hanesinde günlerce ateş yakılmadığı, sıcak yemek pişirilmediği olurdu. Ev döşemesi ve eşyaları da son derece sadeydi. Bir defasında hanımları ondan daha iyi imkanlar istedi, hatta üstelediler. Peygamber Efendimiz onlara ikaz olması açısından bir süre yalnız kaldı. Hücre-i saadetlerine bitişik, merdivenle çıkılan ayrı bir oda vardı. Bir müddet orada istirahat etti. Bugünlerden birinde Hazreti Ömer, Peygamber Efendimizin istirahat ettiği bu odaya ziyarete geldi. Allah Resulü uzanmış yatıyordu. Altında ne bir minder ne yatak vardı. Sade bir hasır ve hurma lifinden doldurulmuş kaba bir yastık. Ömer içeri girince sevgili Peygamberimiz kalkıp doğruldu. Ömer baktı, hasırın örgüleri Resulullah'ın yüzünde, vücudunda iz yapmıştı.
Bir anda Hazreti Ömer'in içini hüzün kapladı. İçi burkularak etrafına bakındı. Yerde bir iki toprak kap, deriden yapılmış küçük bir su kırbası, duvara asılmış, içinde birkaç avuç arpa olduğu anlaşılan küçük bir torba. Gözyaşları süzülüverdi koca Ömer'in yanaklarından. Hazreti Peygamber sordu hayretle. Hayrola Ömer, niçin ağlıyorsun? Ey Allah'ın Resulü, dedi Ömer. İran kisraları şaşaa içinde saraylarda yaşarken, Bizans Kayserleri lüks ve ihtişam içinde debdebeli bir hayat sürerken siz... Tatlı bir tebessümle Peygamber Efendimiz Ömer'in sözünü kesti ve şu ayeti okudu. Bu dünya hayatı sadece bir eğlence ve oyundan ibarettir. Ahiret yurduysa işte asıl hayat odur. Keşke bilselerdi. Ve ardından ekledi. İstemez misin ey Ömer? Dünya onların olsun, ahiretse bizim. Hazreti Peygamber böylesi bir hayat tarzını tercih ettiği için vefat ettiği zaman arkasında maddi anlamda önemli bir miras bırakmadı. Bu hususu beyan etmek üzere Hazreti Ayşe validemiz, Allah Resulü vefat ettiği zaman miras olarak ne bir dinar, ne bir dirhem, ne bir davar, ne bir deve, ne bir erkek veya kadın köle bırakmamıştır buyurmuştur. Hanımlarının odalarındaki ev eşyaları yine onlar tarafından kullanıldı. Zaten bunlar kayda değer bir yekün teşkil etmiyordu. Giysileri, silahları ve zırhı, beyaz bir katır ve meşhur devesi Kasva vardı. Bir miktarda arazisi. Düldül adı verilen beyaz katırı Hazreti Peygamber kendisine hediye ettiği için Hazreti Ali aldı. Hatıra olarak Hazreti Peygamber'in ayakkabıları ve bazı ev eşyaları Hazreti Fatıma kanalıyla Hazreti Ali'ye geçmişti. Resul-i Ekrem'in bir hırkası, kılıcı ve yüzüğü ise Hazreti Ayşe vasıtasıyla Hazreti Ebu Bekir'e intikal etmiş. Hazreti Ebu Bekir bunları devlet işlerinde kullanmıştı. Meşhur devesi Kasva bir hayli yaşlandığı için Medine yakınındaki sürülerin bulunduğu bir otluğa bırakıldı. Hazreti Peygamber'in bir miktar borcuna karşılık zırhı bir Yahudi'de rehin olarak bulunuyordu. Vefatından sonra borç ödenerek zırh alındı. Biraz daha değerli sayılabilecek arazilerine gelince kendisine hediye edilen Medine'deki bir bahçe ile Hayber ve Fedek bölgesinin fethinden sonra kendisine tahsis edilen araziler vardı. Hazreti Peygamber bu arazilerden elde edilen geliri amme işlerine, yolcu ve misafirlere harcıyor, ailesinin maişetini de buradan karşılıyordu. Sağlığında biz peygamberler miras bırakmayız, bıraktığımız her şey sadakadır buyurduğu için bu araziler miras olarak paylaştırılmadı. Devletin kontrolü altında bulunduruldu ve bir vakıf gibi bu arazilerden elde edilen gelirler yine Hazreti Peygamber'in yaptığı şekilde sarf edildi.
Manevi mirası. Şüphesiz Peygamber Efendimizin en büyük, en önemli, en kalıcı, en kapsamlı, en kuşatıcı mirası kitap ve sünnettir. Çağlar üstü ve tüm coğrafyaları kuşatıcı esaslarıyla evrensel bir özelliğe sahip olan İslam'ın iki temel kaynağı olarak kitap ve sünnet, Peygamber Efendimizin kıyamete kadar sadece ümmetine değil, aynı zamanda bütün bir beşeriyete eşsiz birer armağanıdır. Hazreti Peygamber veda haccı dolayısıyla yaptığı konuşmalarında bu hususa şöyle buyurarak işaret etmiştir. Size iki şey bırakıyorum, bunlara sımsıkı sarılırsanız asla dalalete düşmezsiniz. Allah'ın kitabı ve peygamberinin sünneti. Allah'ın kitabı olan kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'le Peygamber Efendimizin sünnetinin konumu ve Müslümanlar açısından önemi üzerinde kısaca durmak istiyoruz. Kur'an-ı Kerim. Allah kelamı olan Kur'an-ı Kerim kendisini her şeyden önce hidayet rehberi ve rahmet kaynağı olarak tanımlar. Dünya ve ahiret mutluluğuna erişmek ancak ona tabi olmakla mümkün olur. Peygamber Efendimiz çok veciz ve beli ifadelerle Kur'an-ı Kerim'i bize şöyle tanıtır. Kur'an öyle bir kitaptır ki vuku bulacak her türlü fitneye karşı insanı selamette kılar. Önceki insanların haberlerini, sonrakilerin durumlarını, insanlar arasında varılacak hükmü ihtiva eder. Hakla batılı ayırt eder. Bihude bir şey olmayan, kendini terk eden, azgını, Cenab-ı Hakk'ın helak ettiği, onun dışında hidayet arayanı, Allah'ın dalalete düşürdüğü bir kitaptır o. Mevla'nın dosdoğru ipi, zikri hakimi, sırat-ı müstakimidir. Kendisine bağlanan arzular sapıtmaz. Onunla diller yanılmaz. Alimler kendisine doymaz. Çok tekrardan dolayı tazeliğini asla kaybetmez. Üstünlüğü ve mucize oluşu katiyen nihayete ermez. Cinlerin dinledikleri zaman gerçekten biz hayranlık veren bir Kur'an dinledik demekten kendilerini alamadıkları kitaptır o. Kendisiyle konuşanlar doğru söylemişlerdir. Onunla hüküm verenler isabet etmiş ve adil davranmıştır. Onu tatbik eden ecir görür, ona çağıran dosdoğru yola hidayet olunmuştur. İlk vahiy Rabbani sözdür o. Elbette Kur'an-ı Kerim'in bu özelliklerinden gerek bireysel gerekse toplumsal anlamda istifade edebilmek için tilavet edilen Kur'an ayetlerini mutlaka anlamak, üzerinde düşünmek ve hayatımıza aktarmak gerekir. Kur'an-ı Kerim'in asıl indiriliş gayesi de budur. Nitekim Yüce Rabbimiz şöyle buyurur. Bu Kur'an ayetlerini düşünenler ve akıl sahipleri öğüt alsınlar diye sana indirdiğimiz mübarek bir kitaptır. Kısacası Kur'an-ı Kerim bizim hayat kitabımız, kulluk rehberimizdir, öyle olmalıdır. Sünnet.
İslam'ın ikinci kaynağı olan sünnet, Peygamber Efendimizin söz, fiil ve onaylarından oluşur. Bilindiği gibi Hazreti Peygamber'in nübüvvet görevi sadece inen Kur'an ayetlerini tebliğ etmekten ibaret değildi. O, aynı zamanda bu ayetleri beyan etmekle de görevliydi. Kur'an-ı Kerim Hazreti Peygamber'in bu görevini şöyle belirtir. İnsanlara kendilerine indirileni açıklaman ve onların da üzerinde düşünmeleri için sana bu Kur'an'ı indirdik. Resul-i Ekrem Kur'an'ı açıklama görevini bazen sözlü bazen de fiili olarak yapmıştır. Yani tatbikatıyla, yaşayışıyla Kur'an'ın nasıl anlaşılması ve yaşanması gerektiğini ortaya koymuştur. Bu yönüyle Peygamber Efendimiz yaşayan Kur'an olarak değerlendirilmiştir. Hazreti Ayşe validemiz de bu anlayışla kendisine Hazreti Peygamber'in ahlakı sorulduğunda onun ahlakı Kur'an'dı cevabını vermiştir. Bu itibarla Yüce Rabbimiz andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çok zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır buyurarak Peygamber Efendimiz'i bizler için bir model olarak sunmuştur. Yine bu sebeple Müslümanlar peygambere uymak, ona itaat etmek ve onun yolundan gitmekle emrolunmuşlardır. Bu açıdan Kur'an'ın anlaşılması ve yaşanabilmesi için Hazreti Peygamber'in sünnetini iyi bir şekilde bilmek ve anlamaya ihtiyaç vardır. Ayrıca Resul-i Ekrem Kur'an'da aslı ve özü belirtilen hususları açıklamış, buna bağlı olarak hükümler koymuştur. Bir Müslüman açısından bağlayıcı olan bu hükümlerin ve genel anlamıyla sünnetin göz ardı edilmesi asla söz konusu edilemez. Bu konunun uzantısı olarak Peygamber Efendimizin manevi mirasına iki önemli unsurun daha eklenmesi gerekir. Yaşayan sünnet ve ümmetin elçiliği. Şimdi bu iki kavram hakkında kısa bir bilgi verelim. Yaşayan sünnet. Hazreti Peygamber 23 yıllık risalet dönemi boyunca kendisine iman eden ashabını İslam'ın esasları çerçevesinde ciddi bir eğitime tabi tutmuştu. Allah'ın Resulüne sonsuz bir sadakatle bağlı olan ashab-ı kiram, onun rahle-i tedrisinden geçmiş, ibadetlerinden ticaretlerine, günlük işlerinden kişiliklerine kadar hayatın bütün safha ve alanlarını Resul-i Ekrem'in talimat ve tatbikatına göre şekillendirmişlerdi. Yani Hazreti Peygamber'in sünnetine canlı ve toplumsal boyutu olan bir hüviyet kazandırmışlardı. Ayrıca İslam ümmeti tarafından altın nesil olarak kabul edilen ve dönemlerine asr-ı saadet denilen sahabe nesli, yaşayışlarına nakşettikleri Hazreti Peygamber'in sünnetini bir sonraki nesle, yani çocuklarına ve kendilerine ulaşan kimselere aktardılar ki bunlara tabi'in denir. Tabi'in de atalarından ve büyüklerinden öğrendikleri fiili sünneti eylem ve amel olarak bir sonraki nesle naklettiler.
Bu üçüncü nesilse Etbaut Tabi'in, Tebe-ü Tabi'in veya kısaca Etba diye isimlendirilmektedir. Böylece nesilden nesile Peygamber Efendimizin manevi mirası taşınmış ve günümüze kadar devam ede gelen sürekliliği ve canlılığı olan fiili sünnet, yaşayan sünnet diye adlandırılmıştır. Şüphesiz İslam'ın ve Hazreti Peygamber'in öğretileriyle sünnetinin daha sonraki asırlara aktarılmasında başta ashab-ı kiram olmak üzere bu üç neslin çok büyük önemi, rolü ve hizmeti vardır. Bu sebeple de Peygamber Efendimiz bu üç nesli, nesillerin en hayırlısı şu benim içerisinde bulunduğum nesildir. Sonra onları takip edenler gelir, sonra da onları takip edenler gelir buyurmuştur. Bugün biz Müslümanlara düşen görev, Hazreti Peygamber'in bizlere bıraktığı manevi bir miras olarak yaşayan sünneti yaşamak, yaşatmak ve bizden sonra gelen nesillere eksiksiz aktarmaya gayret etmektir. Ümmetin elçiliği ve ümmet olma bilinci. Peygamberler zincirinin son halkası olan ve Yüce Rabbimiz tarafından bütün insanlığa ve alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz risaletini eksiksiz yerine getirmiştir. Cahiliye döneminden asr-ı saadeti oluşturmuş, İslami bir toplum meydana getirmiş, İslam ümmetini inşa etmiştir. Bu aynı zamanda bir medeniyet inşasıdır. Hazreti Peygamber bu misyonunu yerine getirirken Cenab-ı Hakk'ın yönlendirmesi ve kontrolü altında basiret ve firasetle hareket stratejisini dikkatli bir şekilde belirlemiştir. İslam'a davet ve tebliğ faaliyetini gerçekleştirirken en geçerli, en gerçekçi, neticeye en kısa yoldan ve emin şekilde götüren metot ve usulleri titizlikle tespit ve hassasiyetle tatbik etmiştir. İşte onun bu misyonu, hareket stratejisi ve uyguladığı yöntemler manevi bir miras ve emanet olarak nesilden nesile İslam ümmetine intikal etmiş, ümmetin elçiliği, görev ve sorumluluğu ortaya çıkmıştır. Bu bağlamda ümmet olmanın ve ümmet bilincine erişmenin dahi Hazreti Peygamber'in manevi mirası olduğu söylenebilir. Esasen bu görevler Allah Resulü'nün bize bıraktığı bir miras, bir emanet olduğu kadar bir Müslüman olarak Yüce Rabbimizin bize verdiği bir görevdir de. Şu ayetler bu hususa açıkça işaret etmektedir. Böylece sizler insanlara birer şahit ve örnek olasınız ve peygamber de size bir şahit ve örnek olsun diye sizi orta, itidal sahibi, adil, seçkin bir ümmet yaptık. Siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten men eder ve Allah'a iman edersiniz. Sizden hayra çağıran, iyiliği emreden ve kötülükten men eden bir topluluk bulunsun. İşte kurtuluşa erenler onlardır.
Kuşkusuz böylesi önemli bir görevi layıkıyla yerine getirebilmek, bu büyük mirası ve emaneti yüklenebilmek için Hazreti Peygamber'in davet ve tebliğ stratejisini, uyguladığı metotları en ince teferruatına kadar dikkatle incelememiz ve bilmemiz gerekmektedir.